Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Güzel.
Herkese selamlar, sevgiler. Kızım sen de merhaba desene. Bu sefer niye utanıyor ki bu? Her zaman konuşuyordu.
Büyüdü ya, o zaman küçüktü.
Alışmadı ya öyle onda.
Konuşuyor, konuşuyor.
Arkadaşlar diyerek konuşuyordu da. Diğer videomda da söyledim, çocuklarım burada arkadaşlar. Çok sevinçliyiz.
Arka plandayız ama.
Evet. Kiminin kafası açık, kiminin gözü açık, kiminin kolu açık. O yüzden hepsi arka planda. Şöyle bir çeksem kimi yatıyor, kimi oturuyor. Ama oraları almayalım. Biz kızımla şimdi İrem ablasına yaptığımız çeyizleri tanıtacağız, değil mi kızım? Ha.
Çıkar çıkar, terleyeceksin Ela.
Evet, şunu çıkar bence.
Abu yandım ben.
<laughs> Kızım da mankenlik yapacak bu arada size.
Evet.
Şunlar hariç ama bunları karıştırmayalım.
Kimi çağır? Eren seni
Eren amcan çağırıyor teyze.
Önce şu İrem'inkileri bir gösterelim. Ondan sonra da siparişlerimi göstereceğim. Şöyle bir takımımız var, ceketimiz.
Çok güzel.
Harika.
Bu takım.
Erkek için herhalde değil mi o?
Hmm.
Mavili sarılı gibi olmuş ya.
He, öyle denk gelmiş de kız da giyer. Şöyle bir yeleği var.
Cinsiyetin rengi olmaz.
Şimdi herkes her rengi giyiyor. Şöyle bir de pantolonu var. Bu böyle takım.
Ay çok güzelmiş. Geçen seneki takımları verdin mi?
Ciddi mi diyorum, <laughs> videoya çıkıyor mu diye diyorum.
Yo vallahi çok güzel olmuş.
İyi, çok güzelmiş diye.
Yo olur mu?
Şu da şöyle bir tulum. Ay benim.
Çok güzel.
Geçen sene de böyle tanıtmıştım ya, sattın ya onları.
He, o zaman da ilk geldiydiniz biliyor musun? Yeni geldiğinizde yeni açmıştım video şeyi, kanalı.
İlk videondu o bir de.
Şöyle de bir tulumumuz var.
Müfettiş Gadget gene çantasını açtı arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Ne o?
Çantasından çıkar çıkar bitmiyor ya müfettiş Gadget'in çantası.
Şu da üstünün ceketi.
Çok güzel.
Kışın bunlara mı çalışıyorsun anne?
Bunları he, böyle bir takım daha ördüm de onları hediye götürdüydüm. Onun yerine yeniden ördüm bunları.
Ela da gösteriyor.
Evet, şöyle de bir ceketimiz var. Eloşum gösteriyor onu da. Düğmesi dikilecek bunun da. Şöyle kapşonlu. Göster kızım.
Yine de
Heh, koy. Bir de böyle ceketimiz var. Bir de şöyle ceket var, saç örgülü, modelli.
Oo, o da daha bir değişikmiş.
hep de modelli yapmışsın.
Bunu aslında Rıza'ya ördüydüm de.
Hı.
Şimdi bunu düğün yakın ya.
Kimin?
Rıza'ya kışa daha örerim diye.
vermek istiyorsan ver.
Yo yo, ona öreceğim. Onları çıkartma, karıştırmayalım. Onlar başkasının ya.
Nasıl söndürüyor?
<laughs> Bak şuna bak, şuna şuna şuna.
Evet, çok güzel onun. Rengi çok güzelmiş onların.
Ben seçtim çünkü.
Mint yeşili.
İrem kendi beğendi.
Değil mi?
Şu da şöyle anneli kızlı yelek örülüyor şimdi.
Anneli, ana kız kombin.
Ana kız kombin. Biz anneli kızlı diyoruz.
Giyecek misin ben bunu?
Şşş. Kendi istedi.
Şöyle küçük bebek yeleğiyle
Evde giyilir kışın.
gezmede nerede giyilir kışın?
Yanarım Ama
Şimdi giymeyi düşünüyorsun herhalde.
Giyilmez mi?
kışın da yanarım ben.
Gezmede giyilmez mi?
Yani gençlerin tarzı değil ya peki.
Gezme, gezme.
<laughs>
Vallahi soğuk evlerde bir giyiliyor ki şimdi.
Gamze.
Soğuk evde giyilir soğuk da gezmeye giderken.
Evde giyerim ben.
Şöyle bir de anne kız kombinimiz var.
Kendi evimde. Kışın.
Anayla kız ikisi bir giyecek.
Bebeğinki çok tatlı.
İnşallah Allah nasip etsin Allah'ım herkese.
Hani bir de Mesut'a öğreydiniz erkek.
Mesutcan'a mı?
Hmm.
İşte ya şunlar. Şunlar erkek kıyafeti.
Ha bunların hepsi İrem'in mi?
<laughs>
Ha.
İrem'in çeyizine. Şunlar da lifleri daha bunlar dikilip süslenecek. Kurdelesi takılacak.
Bunlar ne güzel köpürüyor.
Yetiştiremedim.
Sabunla.
Aynen. Aynen şunlar bir iyi olur ki. Ne fıkır diyorsunuz kız? Kamera arkası da fıkır diyor birbirinden kendilerinden geçiyorlar.
Cevap ver. Kim cevap vermedi? Anne.
Neye? Neye kız? Onu vallahi anlamadım.
Konuşmuş konuşmuş sen cevap vermeden dönmüşsün de ona gülüyorlar.
Kime? Eda'ya mı?
<laughs>
Ne dediğini de anlamadım ki.
Ay gözümden yaş geldi ya.
Başka şehrin insanını tanıdıkça anlıyorsun.
Ne dedi? Kız dinledim onu. Dinledim, cevap verdim ya.
Ay Allah. Versene.
Hadi sen söyle o zaman. Şu da İrem ablamın patikleri de. Hadi bir söyle. Niye konuşmuyorsun kızım? Şu da İrem ablasının patikleri, Eloş'u.
İrem'in ayağına küçük gelir.
Şunlar da patikleri. Şöyle gösterelim.
Benim evim kışın ne kadar soğuk olur biliyor musun sen?
Hı? <laughs> Ne? Ne dedi ya?
<laughs> Benim evim kışın soğuk olur diyor.
Benim evim kışık olur. Ben de tercüman gibi milletin dediğini sonradan
Benim dediğimle ne alakası var?
Sen niye orada
tekrarlıyorum.
Yanarım ben diyorsun yani İstanbul gibi
çabalıyorsun? Tercüme
İrem
olmaz, soğuk olur.
etmeye.
ayağın olmaz o diyor.
Şöyle de patiklerimiz var.
Şeyleri giy demiştin ya onu.
Tamam sus.
Ha?
Ah!
Eda konuşmak aşırı soğuk olurdu.
İrem susarsa söyleyeceğiz. Şöyle patikler var.
Dedi ki konuyu dedi.
Bu kışın mı ördün şimdi bunları?
Ben açınca konuyu kapatıyorsunuz dedi. Söylediğimi geri tekrarladım, umursamadım.
Şöyle boncuklu patiklerimiz var.
Annem hiç patik örmüyor. Aslında çok hırka örüyor da niye örmüyor acaba? Bir sorayım gidince.
Halbuki nasıl güzel örer. Beş şişilen süper örer.
Örer canım, örgüsü çok iyi.
De bilmiyorum. Şöyle bir de tutacak.
Heves etmedi herhalde.
Diktim hatıram olsun ölür ne edersem tencerelerini
Tutamaç.
Bu akşam beni kimse.
tutsun diye. Kızım da hep karıştırdı.
Starbucks tutamaçı.
Ama burada da varmış bir patik. İrem'in ayağına olur. Şuracık küçük olmuş da.
Çelimsiz çelimsiz giyilir.
Şunu da Mürvet yengesi ördü hatıra hediye olarak.
Bize de ördü ya, duruyor benimki yaz.
Aynı modeli sizinki de.
Benimki de duruyor.
Ne beyaz şey Türkan Şoray
He.
Benim de beyaz.
kirpiği dedi. Ay bugün Fatoş abla da.
Hatıram olsun diye ördü.
Bir dakika. Kirpik taktırdı da Türkan Şoray gibi oldu gözlerin diyorlar.
Kime? Geline mi?
Bir tane kadın vardı da şey yapıyor.
He. Bu da Mürvet yengesinden hediye. Ellerine sağlık Mürvet yengeciğim.
Teşekkür ederim.
Ondan sonracığıma başka ne var?
Niye benim gözüme Yapıyor.
Şu da şalı. Ay onu unutmuşum. Bu kız dilini yuttu herhalde. Şu da şöyle günlük kullanmaya, balkonda ne oturmaya omuzuna alsın diye otururken öyle ördüm.
Onu kim ördü?
Şimdiki gençler şöyle saçaksız istiyor ya, sade istiyorlar.
Teşekkür ederim. Düşünceli teyzem.
O yüzden püskül müskül yapmadım. Şimdi şunlar da Yemenileyimiz.
İyi, onlar sakar işte.
Bu Yemeniler de bir yerden gözümüz ısırıyor mu?
Annemin örgüsü yeşil.
Onları katma kızım, sonra yapacağız.
Nereden
Bu
Abla bütün gruplara attım
aldın onları?
İrem ablayınkini hatıralı.
saçlarımı. Galerisi dolmuştur ablamın.
Ne anne?
İyi oluyorsun.
Annemin örgüsüne benziyor ama.
Kimin?
Annemin.
Yok. Şunlar benim.
Nereden tanıdık oldu?
Sizin çeyizinizden kalma.
Ama şu teyzemin ördüğü iğne oyasına benziyor.
Valla ben bunları hiç kullanmıyorum.
Aa iğne.
Hatıra diye duruyor hurçta.
Bende de
Ben sade seviyorum ya.
Kapalı ya. Kapalı ya, örtünsün evin içinde.
İşte ben de kapalıyım da örtünmüyorum anne. <laughs>
Değil mi? Çiçekli çiçekli.
Ya.
Ya sade renkler var ya, ben onlardan kullanıyorum işte. Onları seviyorum.
Şunlar da Yemenileri.
iğne oyası.
İğne oyası şu herhalde.
Sade.
İğne oyası, annemin mekikleri
Şey etsin.
Ay şundan ben çok ördüm.
duruyor hep. Hatıra olarak saklıyorum.
Şundan ben çok ördüm.
Şu mu?
Çok da eğlenceli.
Sizin ördükleriniz işte onlar.
Çok, belki de ben ördüm onu. Çok eğlenceli bir örgü.
Olabilir. Şunu Ebru ördü herhalde.
Çok eğlenceli bir örgü ne?
Ben de çok ördüm anne.
Bunları girip poşetlere koyalım böyle tertemiz dursun.
Evet, poşet dursun. Poşetleri atma.
Yırtma kızım. Şu da şöyle bir model.
Bunun birini kesin ben ördüm ha. Ya onu ya onu.
Şunları siz ördünüz zaten.
Aynen.
Ebru'yla sen şunu, şunu, şunu.
Ne örerdik of.
Çok zevkliydi değil mi?
Şunu Nurcan örmüştü. Ay, elime mi battı yoksa?
Bizim zamanımızda Instagram, PUBG yoktu. Biz onlarla uğraşırdık işte.
Çok da zevkli olurdu.
Hey şimdikiler kızma.
Ay öresim geldi şu modeli çok severdim ben.
Ne kadar umurumuzda?
Şu da bir yerden geldiydi bana, örtmüyorum öyle koydum değişik olsun diye.
Örtmüyor.
Şunu Nurcan örmüşmüş. Senin çeyizini örmüşmüş Nurcan.
Annemin örgüsü de ne güzel olur.
Besbelli. Neyse bunu, dur kızım karıştırma da düzgünce koyalım.
Nasıl da boşuna uğraşmışız değil mi ya?
He şu oyalar ne? Her sene bir yemeni çıkıyor. Boş işlerde olmazsa olmuyor. Bu kadar. Allah'ım ağız tadıyla güle güle kullanmayı nasip etsin arkadaşlar.
Çantada ne var poşette?
Yeni yuva kuracak arkadaşlarımıza da hepimiz dua edelim inşallah. Ömür boyu mutlu mesut olsunlar.
Amin inşallah. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullan.
Evlerinde Kadirler çoğalsın.
Şimdi aynen Mesutcanlar, Serpil sular çoğalsın. <laughs> Eloş, bunları çekelim şimdi İrem teyzenkileri. Şöyle kakalım.
Acun öyle demiş ya Eser'e.
Ne demiş?
Eserler çoğalsın demiş gerçekten de aynı Eser'e benziyor çocuklar.
Heh, at. Şimdi şöyle siparişlerimize geçelim arkadaşlar.
Onlar benim.
Bunlar da
Ela sana onlar benim mi diye soruyor sana.
Dış, yok, yok oğlum demişsin, yok kızım. Bunlar da sipariş ördüklerim.
Ay ne güzel tulum var.
Hazır yerine götüreceğim, göndereceğim. Şöyle bir tulum
Kime ördü anne onları?
koyu. Şöyle bir yelek
Koye koye.
Ne güzelmiş rengi.
koyu.
Evet. Ah çocuğum.
Ben beğendim. Bana bıraktı.
Yapma diyorum bak, yapma.
Ördürecek kadın bana bıraktı rengini sen şey etti. Ben de bunu beğendim. Şöyle bir de ceket.
Bizim köyden mi?
Hı.
Şapkası ne güzelmiş. Ela tak bakayım şapkasını.
Çeyiz için mi çocuğuna mı?
Çeyize he. Kızının çeyizini.
Moda değil mi bizim köyde?
Şöyle patikleri.
Ela'ya bak Ela'ya.
Çocuk şeyi örmek.
Görseydi.
Koy şimdi hep şundan ördürüyor. Ne kadar çok sipariş aldım köyde.
Ha.
Ela'ya abi.
<laughs>
Çok güzel oldu Ela.
Nasıl yakıştı kızıma. Şu da şapkası. Böyle bir takım.
Çok güzel olmuş o.
Güle güle giysin. Şu poşetleri kırışmasın da geri koyalım. Şu çantası da şöyle.
Güle güle giysin diye kime dedin?
Ördüğüm kişiye. Şu da yok, bu tek anne yeleği.
Anne kız yeleği mi?
Bunu da Tuğba'ya ördüm.
O biraz babaanne yeleği.
Tuğba'nın kızının çeyizini ördüm bunu da. Şöyle. Bu da bir sipariş.
Bunun rengi de güzelmiş. Bak şu takım bu renkte de olsaydı çok güzel olmuş.
Bunun rengini de bana bıraktı Tuğba. Ne olsaydı?
Şu bebek takımı bu renkte.
Ondan da var ya.
Apu!
Ha evet evet çok güzel olmuş.
De şey değişik
Apu!
O kime anne?
rengi. Şu Tuğba'ya şey Manış'ın Tuğba'nın kızının çeyizine bu da.
Anne ben bunu kırabilir miyim?
Bunu da güle güle kullansın.
Saçmalama Eren ya.
Esmoş. Şu da komşumun kızı oldu. Eski komşumun.
Kim?
Arzu'nun. Onu da bir bugün yarın gidemedik çocuğa. Çocuk şimdi kocaman oldu. Büyüdü bayağı. Önü de yaz olduğu için böyle ördüm. Biraz büyük ördüm. Aslında çocuk küçük de. Uzun süre kullanabilsin diye. Böyle bir ceket ördüm hediye.
Hayır bana bana bana.
Güzel olmuş.
Ha, Eloş'uma ördüm pardon.
Pardesi gibi olmuş.
Pardüsü modeli zaten.
Kime verdin babanın ayağını anne?
Komşumun kızına ördüydüm de Ela beğendi. Onun için Ela'nın olacak. Ben ona bir daha öreceğim.
O zaman benim de olacak. Hayır bu benim.
Bu senin olacak.
Yeşil yeşil yap bana.
Ben ona bir daha öreceğim. Tamam mı?
Bana yeşil yap. Ya da yeşil varsa yeşil yap.
Şu takımın şeyi nerede? Diğerleri ki? Ha, buradaymış.
Bana yeşil bir şey ver. Yeşil bir şey.
Şöyle bir daha takımımız var.
En sevdiğim renk.
Göster kızım.
Ben doğruyum da onda bana.
Yine aynı takım, rengi değişik. Şöyle bir tulum. Ceketi.
Ya şapkaları çok tatlı değil mi Ela?
Şu da patiği.
Çok güzel. Bu renk çok güzel olmuş.
Aha.
Bu renkten ne kadar ördüm koyu? Aynı renkten.
Güzel.
Şöyle de şapkası.
Bu da neydi bunun adı?
<laughs> Pompişli pompişli.
Ya.
Aa, aa.
Ya Eren. <laughs> Allah Allah.
Neydi bunun adı diyor, ben de neydi diyorum.
Bir çekseydin, çektin mi?
Neydi bunun?
Çekemedim.
O bayılır süvetere.
Bir giyseydi anneannesi çıkarmasaydın.
Al giy.
Yok.
Giy lan.
Yok.
Ben de diyorum ki takım eksik. Neredeymiş parçası diyorum. Şöyle bir de yelek. Al patiğini de giydi kızım.
Bana bir şey aldığını biliyorum.
Şöyle bir de patiği var.
Öyle parti.
Bu da şapkası.
Çok güzel bu ya.
Hep bu takımdan istiyorlar köyde. Başka ne kaldı?
Şu griyi merak ettim, o ne?
Şunu mu? Bu da Gülcan'ın oğluna ördüydü. O da gelip götürmedi.
Gülcan kim?
Ay Yıldız.
Gülcan Ay Yıldız'ın.
Ha. Ne güzel olmuş o da hazır gibi.
Rıza'ya öreceğim aynısından. Kışa Allah nasip ederse. Rıza'ya ördüklerim küçüldü.
Gülcan ablanın oğlu büyüdü zaten.
Rıza minyon zaten ya.
Büyüdü. He?
Minyon minyon küçücük bir şey.
Ya bunu Rıza'ya veririm olunca giysin. Modeli çok hoşuma gidiyor benim bunun. Şu kollarının detayını öyle.
Çok güzel aynen, çok güzel olmuş.
Model çok güzel. Bu da böyle bir ceketimiz. Kime kısmet olacak bilmiyorum. Vallahi Efe'ye ördüm. O da gelip götürmedi. Şunu da Naile'nin oğluna ördüm. Naile doğum yaptı ya.
Nasıl? Bir daha.
Yok o. Daha ona gitmedik
He.
Bunu yapacağım.
işte. Virüsten gidemedik ki.
Onu sevmedim ama.
Anneanne bunu yapacağım.
Bunu da şöyle sıcacık parkta ne giysin diye ona ördüm.
Niye? Tam erkek modeli şey rengi.
Ya. Hadi artık şuna
Resmindeki sınıfına baktım.
Şık ya.
geçelim.
Bunu da o güle güle giysin.
Duydun mu?
Dur kızım karıştırma dur.
Bu ne, takım mı bu da?
Bu da Kübra'nın şeyi. İrem görümcesinin yeleği.
Evet. Birisini ver.
Bu da anne kız kombin. Şöyle büyük yelek. Bu modele bayılıyorum ben ya. Bir de şu da küçüğü.
Giyeyim mi? Bir giyeyim mi?
Yok.
Küçüğü daha tatlı duruyor.
Bu sana olmaz ki kızım. Genişler.
O küçük bana niye oldu?
Bunu da hediye ördüm Kübra'nın çeyizine koysun diye.
O küçük bana niye oldu?
Çok güzel olmuş hepsi.
Anne.
Ellerine sağlık.
Anne o turuncu bana niye oldu?
Aynen hepsi çok güzel. İyi örmüşsün valla.
Küçük görünüyor ama lastikli.
Maşallah.
Güle güle kullansınlar inşallah.
Ama hala benim hırkamı örecek anne.
Ne örecek?
Ne yaptın onu?
Duruyor çekmecede.
Hani ör onu ya.
Değirmenci ne? Değirmenci un bulamazmış hesabı.
Bu ne anne?
Bir kolu sadece örülecek, bir
He.
Bunları göster.
de dikilecek.
Ben var ya onun üstüne şey koymuşum.
Başka bir şey yok.
Örgüleri koymuşum, onu görmedim, ondan örmedim.
Ya bir şapkası. Bak biber.
Ya değilse örerdim şimdiye. Dur kızım.
Bak patik. Bunların şapkası nerede?
Bunları biz düzeltelim, katlayalım güzelce.
Bunların şapkası nerede?
Hepsini ayrı ayrı çantalara koyalım. Burada kızım al.
Hey şapka.
Elinde ya şapkası.
Elinde işte.
Hey öbür şapka.
Başka şapka yok ki.
Yeşil vardı ya.
Ha, yeşili mi istiyor?
Evet.
He.
Yeşil de.
Al.
What?
Bu çocuğun yüzündeki makyajdan çıktı.
Bu ne?
Ha. Güle güle kullansınlar arkadaşlar. Allah'ıma az. <laughs> Ya sündürme ilgili şeylerini. <laughs> Allah'ım ağızla dinen iyi günlerde kullanmayı nasip etsin. <laughs> Ela sündürme kızım. Kendimizinkini yap, o başkasının. Şu İrem ablanınkileri sündür.
İyi ki de.
Hadi şunları sündür, bunlar başkasının. Olmaz.
<laughs>
Allah'ım ağızla kullanmayı nasip etsin herkese arkadaşlar.
Bak, bak patik patik.
Ördürmek isteyenler bana ulaşabilir.
Patik patik. Abine patik. Bak patik.
Böyle de örgülerimizi tanıttık. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sıkmamışımdır. Sıkmamışımdır. Pardon, kafam başka yerde oldu mu? Cümleyi de tamamlayamıyorum.
Ne yapıyorsun Eren?
Dur lan. Bu ne örüyor uşak?
Videona renk katıyorlar. <laughs>
Ona renk katmayı baltayla.
O Eren tarzı.
Şöyle.
Şiddet katıyor.
Bakın arkadaşlar kızıma.
Abone olun yazıyor.
Lifi kafasına giyen kızımı gördünüz mü? Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar.
Abone olun yazıyor. Abone.
İnşallah severek izlersiniz.
<laughs>
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Bu video ya abone atılmazsa bu kanal büyüyemez.
Hoşçakalın.
<laughs> Duydunuz mu?